Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hain Kostok'la beraber bebeğini taşı oynuyoruz. Ne oldu? Hain Kostok.
Bana, bana niye ayı kozlak diyorsun ya?
<laughs>
Beni niye buraya koydunuz ya?
Tamam tamam. <laughs> Ay çok komiksin ya. Ya Yusuf var ya, o kadar komik olmuşsun ki. Tamam ağlama ağlama, ben şimdi götüreceğim. <laughs> Bu nasıl bir de bebek taşı.
Lan yavaş düşüreceksin beni.
<laughs>
Lan bu nasıl bebek taşıma? Beni düşüreceksin şimdi.
Vallahi ya. O kadar yıllık anneyim, hiç çocuğumu böyle taşımadım.
Hı.
Zıplayınca baksana uçuruyorum seni resmen. <laughs>
Aa! Ya yemin ediyorum böyle şey var ya şu e, şeye gidiyorsun, Luna Park'a gidiyorsun da böyle kabus gibi şey.
Ha, dönen makas, evet evet.
Evet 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 evet.
Bak şimdi seni buraya koyacağım Yusuf, tamam mı? Karşı tarafa geçeceksin, bana kapıyı açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Geç bakalım karşıya. Hadi geç geç geç, koş koş, ışınlanacağım ben oraya.
E e ana.
Heh, geç geç, evet. <laughs> Çok güzel eve gidiyorsun değil mi?
Bu ne bu ne bu ne lan?
<laughs> Hadi beni çağır şimdi oraya.
Ana. He?
Ama şey, orada bir şey vardı.
Çağırmıyorum. Çağırmıyorum.
Ortada mavi bir tuş vardı. Basmadan geçtin. Anam saf ya bu.
Hı.
Geri dön geri dön geri dön. Lan oradan değil, aşağıda.
Hı.
<laughs>
Gelemiyorum. Anam gelemiyorum. Ha geliyorum geliyorum dur.
Heh, gel. Aha, oh be, tamam gel gel buraya geldim, gel bebek.
Hı. Ge geldim geldim geldim.
Gel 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 gel. Şimdi seni aldım.
Hı.
Şimdi karşıya gidiyoruz. Bak Yusuf'cum, çok dikkatli olmamız lazım, tamam mı?
Hı.
Senin bebek olarak görevlerin var. Bu görevleri güzel güzel yerine getirirsen hiçbir şey olmadan gideriz. Anlaştık mı?
Yani burada yine niye hedef benim ya? Sen kendi kendine oynasana ya.
Olmaz. Bebekle anne işbirliği yapıyorlar. O yüzden beraber olmalıyız. Bak şimdi seni buraya koyacağım.
He.
Koydum.
Evet yatarım ben.
<laughs> Hayır.
Oh. Şurada.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya, bu Yusuf var ya beni öldürecek.
Hı, hı. Hı.
Şimdi oradan geç, bas bakalım ama basılı tut, tamam mı?
Hı.
Bak na, maviye basacağım, maviye.
Basmıyorum.
Heh, dur sakın kıpırdama.
Bastım bastım bastım.
Bekle. Ay, ben ya Yusuf ya, bırakma dedim sana. Of ya. Allah'tan şimdi. <laughs> Koş gel. Aha, Arya da geldi. Kızlar geldiler. Hoş geldiniz kızlar. Gelin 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 gelin. Arya'yla şeyde Rüya da buradalar. Gel eşleşelim şimdi, tekrar gir bakayım buraya. Tamam.
Ya ya az önce ne oldu ben anlamadım.
Bak dikkatli oluyoruz. Heh.
Ben bir şey yapmadım ki.
Mavi yere bastın ya, basılı tutacaksın. Bırakmayacaksın ben karşıya geçene kadar. Tamam mı?
Ben basmadan atladın sen ama öyle bir sıkıntı var işte.
Hayır, benim kapım açıldı, köprüm. Geç bakalım, bak artık öğrendin hızlı hızlı. Arkadaşlar hiç şey yapmayın, Yusuf da ilk defa oynadığı için o yüzden böyle birazcık şey olabilir. Ama biz Ece'nin kanalında eğer izlemediyseniz gidip izleyin. Orada var ya en az on bölüm falan geçtik yani.
Hı.
Şimdi Yusuf da öğrenince geçeceğiz de ben bebeği almayı unutmuşum. <laughs>
Evet beni arkada bırakırsan öyle olur tabii ki.
Nasıl bir anneyim ben ya? Allah'ım ya buradan.
Ya hadi geçsene, zikzak yaparak gitsene ya.
Ya yok, ben şeylere bakıyordum ya, arkadaşlar geliyorlar mı diye.
Heh, heh.
Şimdi git bakalım, orada basılı tut, tamam mı? Sakın kalkma.
Ama benimkisi bak benimkisi basılı olmuyor.
E'ye basacaksın, E'ye. Heh, kıpırdama, kıpırdama.
Kıpırdamıyorum.
Ya!
Bak yemin ederim kıpırdamadım.
Allah'ım yarabbim ya. Of gel. Vallahi bu, ben bebek olacağım, sen şey yapacaksın bu sefer, tamam mı?
<giggles> Tamam gel gel.
Ben Allah'ım yarabbim ya.
<giggles>
Of ya, bak beni düşürürsen seni gebertirim ha. Tamam mı?
Yok yok merak etme.
<laughs> Dur dur.
Bak şimdi evet arkadaşlar. Heh.
Bekle dur, bebek halime bakayım nasıl oldum. Bekle bakayım.
Heh.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ağlıyorum ya. Ağlatma beni. Götür gönder.
Heh.
He?
Bak şimdi arkadaşlar. Heh.
Koydun mu? Tamam gidiyorum. Hazır mısınız?
Gel, koydum koydum.
He?
Hadi yallah.
Bastım. Hey babacığım.
Gel.
Baba.
Gel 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 gel. Bak şimdi arkadaşlar bakın. Bakın.
Bakın bu oyun nasıl oynanır diyor. Ya heh, bak öyle ya, orada beklesem.
Bakın arkadaşlar. Heh.
Ben, ben sanki bilmiyordum onu yapmayı Yusuf.
Heh. Heh.
Babacığım gidiyorum.
Git bakalım bak. Bak.
Hemen bak E'ye basıyorum.
Bak. Heh.
Bastım. Geç.
Bak bekle.
Ortada bekle. Ortada bekle. Heh.
Heh.
Basıyorum. Heh, tamam.
Bas. Bir şey söyleyeceğim.
Geçtin mi? Heh.
Benimkisi az önce bug'a girdi arkadaşlar. Ondan öyle olduk.
Ha, tabii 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 tabii. Baba sen nasıl babasın ya?
Ne?
Şimdi bak burası kıpırdayacak. Dikkat et. Yavaş hızlıca geç yani. Zıpla zıpla zıpla. Heh, yavaş yavaş. Heh, tamam.
Allah! Dur.
Dikkat et dikkat et baba.
Bir dakika dur.
Düşürme sakın beni.
Allah!
<laughs>
Düşünce başa mı gidiyoruz?
Herhalde yani. Checkpoint'e kadar şey yok. Heh, koy beni buraya.
Oo, okey.
Koy.
Heh, koydum koydum.
Tamam.
He.
Şimdi gidiyorum babişko. Alacağım seni merak etme. Allah.
Ama ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Şimdi sen ben ilk defa oynayınca böyle hemen bana böyle şey görevlerini verirsin olmaz yani.
<laughs> Ama babiş kolay kolay merak etme.
Heh.
Ben de ilk oynayışta şey...
Gel buraya.
Heh, şimdi beni şuraya koyacaksın babiş, sana kapı açacağım. Baba.
Oo, burada her işi sen yapıyorsun. Ben ne zaman oynayacağım?
Oynuyorsun işte, beni taşıyorsun. Bir şey diyeceğim ya, ben niye bu kadar çok ağlıyorum ya?
Hı.
Çok üzgün bir bebeğim ben. Dur lazerler var. Bekle şimdi lazerler. Ha, geç atla atla. Lan. Geç kaldın Yusuf. Geç kaldın babiş.
Hı.
Heh. Koş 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 koş.
Hı.
Koy bebeği buraya koy. Allah gitti.
Hı.
Gitti. Ha, yetiştim. Tamam. Oh gidiyorum. Bakayım hala ağlamaklı bir bebek miyim? Hala.
Sen nereye gidiyorsun? Çocuk nereye gidiyorsun sen?
Ya babiş bir şey olmaz, seni de çağıracağız. <laughs> Gel al beni, al kucağına al kucak.
Aha ben hiç. Heh. Heh.
<laughs> Şimdi bak buradan, hayır bekle bekle.
Ne yapıyorum şimdi? Aa.
Top atacak, dikkat et.
Kar bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Kart.
Kardan adama değersem ölüyor muyum?
Kardan adama değersen ölmüyorsun ama kayıp düşersen ölüyorsun. O yüzden kaygan yerden geçerken dikkatli ol.
Hmm.
Ay şimdi ben labirente gireceğim babiş. Babiş yukarıdan bak bana gideceğim yeri söyle.
Bakıyorum. Bak geri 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 geri.
Ne tabii ki. Ay yanlış geri geri.
He, oradan gir. Oradan gir.
Şöyle.
Oradan e, direkt git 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 git. Oradan sağa dön. Dik git. E, oradan he, oradan git.
Burada şuradan mı? Şuradan mı gideyim?
Evet git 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 git. Sola dön. Direkt sağa dön. Sola dön.
<laughs> Ya sağ sol diye duruyor ya.
Direkt. Heh. Ha öyle öyle.
Heh.
Sağ sol sağ sol.
Doğru gidiyorum galiba.
Pe penaltı gol.
Evet. Aha geldim. Geldim. Heh, şimdi sana ge geldim babiş. Babiş kucak.
Heh. Heh.
Babiş kucak. Babiş. Heh.
He, aldım aldım. Bu, oha.
Kaygan. Burası hızlı geçeceksin. Dikkatli ol. Bak kaygan diyor.
Oha.
Kaygan diyor. Dikkat et baba. Baba.
Ee, geçemesem ne olacak?
Öleceğiz baba. Geç hadi. Heh. Oh, oh gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Ay.
Heh, tamam.
Of. Çok.
Babiş bu ikisi de sarı. İkisi de sarı. Baba orta, orta, orta.
Ben ama ben buradan geçmek istiyorum.
Hayır baba. Ölme, ölmenin sırası değil babiş. Devam et. Heh. Oh, ay. Hayır, o da orta. Hayır. Ya niye <laughs> ya baba ya.
<laughs>
Düşmek istemiyorum.
Heh.
Ölmek istemiyorum. Yavaş, yavaş.
Karşıya karşıya mı atlayacağız? Karşıya mı atlayacağız?
Evet babiş, atla. Hoppa.
Allah! Hı.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, bu hain kostok beni öldürecek ya. Ay!
Ay!
Of.
Çok çok point nerede? Çok point nerede?
Ay, burada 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 geç. Heh, sanırım çok point aldık yani. Şimdi bekle babiş.
Evet.
Gidiyorum. Heh, geçtin mi?
Oh.
Oh.
Geçtim geçtim. Gel.
Al beni, al beni.
Heh.
Tamam. Yavaş, yavaş bir dakika dur. Burada bir yerde bir şey. Ha, devam et, devam et. Tamam.
Tuzak var mı burada tuzak?
Yok, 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 sorun yok. Gidebilirsin. Sadece karşıda sallanan salıncaklar var.
Tamam gidiyorum.
Onlara dikkat edeceksin. Dikkat et. Bunlar şimdi lambur lumbur sallanacak. Dikkat et. Zıpla zıpla hızlı hızlı.
Ya.
Hadi bakalım. Başarırsın. Babiş.
Allah! Lan lan lan!
Babiş. Babiş dedim sana. Babiş. Babiş.
Babiş! <laughs> Yusuf öleceğim ya. Allah'ım yarabbim, koy beni şuraya. Karşılardan karşıla.
Allah!
Git öbür tarafa doğru. He? Beni bırakma baba. Sakın beni bırakma.
Allah!
Ya.
Lan burada görmen lazım Tuba. Ben niye seni burada orada bıraktım ki? Ben de güzel seni buradan alıp gelirdim.
Ya. Hayır olmuyor işte. Bebeği burada bırakman gerekiyor. Gelme, düşersin şimdi. Ben geliyorum sürüne sürüne. Niye sürünüyorsam, niye beni süründürtüyorsa. Koy bebeği, koy bebeği. Heh, bekle.
Heh.
Bekle. Yukarıdan şey, <laughs> kırmızı tuşa basacağım.
Ben
Bekle.
bir şey mi, bir şey mi düşecek oradan aşağı? Heh.
Tamam. Bekle. Ortada bekle. Heh. Allah gel. Al ben beni.
Heh.
He? Ha, evet evet buradan kaya gelecek. Dur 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 dur. Yavaş. Kenara saklan. Kenara saklan.
<chuckles> Aa.
Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Of. Şimdi dur. Dur babiş dur.
Ay.
Geç geç geç. Sonra kenara saklan.
Nereye? Allah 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 Allah.
Saklan. Saklan kenarı saklan. Kenarı saklan. Of, bekle. Bekle geliyor. Geldi. Koş şimdi git. Git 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 git. Çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Ya.
Oh geçtik.
Ha.
Aa çok başarılıyız.
İkinci <chuckles> İkinci stage'e geçti değil mi?
Evet. Evet, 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 evet. Seviye biri geçtik seninle beraber. Çok güzel, çok güzel gidiyorsun. Harika gidiyorsun. Hatta Ece'nin e, kanalında bu kadar ileri gelebilmiş miydik? Gelmiştik galiba ya.
Hı.
Aha, dur şimdi. Herhalde bunlara basacağım ben. Açıldı.
Ha, orada kapı açıldı.
Köprü açıldı. Evet, köprü, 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 köprü.
Tamam.
Ortada mısın? Geliyorum.
Ortadayım.
Tamam. Ay bu bebek olmak çok zor ya.
Ona Hı.
Sürüne sürüne geliyorum. Al beni baba.
Gel.
Gel. Aha, bu ne?
Gel seni.
Dikkat et düşme.
Aha bir dakika.
Ha evet hatırladım buraları. Dikkatli dikkatli.
Ee.
Lan ay çok <laughs>
<laughs>
çok şey zıplıyorsun ya. Düşmeyelim burada lütfen. Oh oh tamam. Ay çok şükür.
Ya biz obby'lerin kralıyız, kralı.
Evet ya çok güzel oynuyorsun baba. Kralısın sen kral. Ana çabuk gelse yukarı gitti bu. Ben hala ağlıyorum bu arada.
Ana.
Gözümde yaş kalmadı. Oyunun <laughs> başından beri ağlıyorum. Of. Heh. Hadi gel.
Acaba karnı mı acıktı?
Yok ya ben herhalde şey yoruldum ya. Ondandır baksanıza gözümde yaşlar kalmadı. Susadım bir de.
Şimdi bebek hangi şartlarda ağlar arkadaşlar?
Heh. Heh.
Yorumlara yazın bakalım. Birisi karnı acıktığında, birisi ne olduğunda anlatın bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi dur yavaş yavaş. Aa buralar. Aa hayır o taraf değil. Zincirin üstünden gideceksin. Ya zincirden gidiyor. <laughs> Kalbim kenara gitme ya. Of.
<chuckles>
Ay. Ay Allah'ım ya Rabbim dikkat et dikkat et dikkat et. Heh. Tamam. Koy beni buraya. Koy baba.
Hı, koydum, koydum, koydum.
Geliyorum.
Aa, sen şunları aşağı mı yukarı mı çıkaracaksın şimdi?
Evet bastım. Geliyor. Yavaş. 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 Heh. Al baba.
Hadi gel çocuk gel.
Al beni baba. Baba.
Hı.
Emeklemek çok zor. Her yerim leş gibi oldu. Heh.
<chuckles> Allah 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 Allah.
Allah.
Ama her taraftan.
Yavaş.
Aha bir dakika bu ne?
Ya dikkatli ol, dikkatli ol. Arkadaşlar bu oyunun o kadar çok değişik versiyonu var ki Yusuf abinizle beraber var. Aa dur Yusuf bekle, bekle, bekle.
Ay ay.
Ben geçmeyeyim mi karşıya? Ben karşıya geçerdim sanki.
Ne bileyim. Ay ayağım kayıyor, bir şeyler oluyor. Ay ay. Ay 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 ay. Ay ay düşeceğim. Ay. Ay çok kork. Ay. Ay geçtim.
Ya.
Oh bir dakika.
Na. E ne yapacaksın şimdi?
Sen oradan bir dakika sen oradan tek başına geçeceksin. Hangi taraftan geçmen lazım? Sen de mi ondan geçsen? Fark ediyor mu?
E ben geçe e ben geçerdim zaten buradan.
Ay Yusuf. Eh, geçersin de şey eh, ben var ya kalp krizi geçirdim ya.
He.
Şurada düşeceğim diye. <laughs> Baba revive yap.
<laughs>
Revive'a bassaydın keşke. Heh.
Bastım, bastım, bastım.
Oh gene mi buraya geldik? Heh. Allah Allah. Ay of. Şimdi heh, tamam. Çok uzak değilmişiz ya. Aynı yerdeyiz. Tamam mı?
Evet.
Gidiyorum.
Evet. Ama az önceki yer çok sıkıntılı ya. Ben acaba, eee, şeyin üzerinden gelemez miyim, zincirin üzerinden?
Ben de onu diyecektim ya, zinciri de ne?
Tamam.
Bir de beni bırakmadan da deneyebilirsin sanki. İkimiz gidemiyor muyuz zincirin üstünden? Bebeği niye bıraktırıyor?
Bir bir deneyeyim. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok gibi sanki.
Yok, şu lavalara değmeyeceksin sadece. Onlar da kutuya koymuşlar.
Bir dakika de gidemi A, gidemiyorum.
Gidemiyorsun.
Seni buradan götüreyim. Yok ya da boş ver.
Risk almayalım mı? Ay inşallah düşmem ya. Bebek böyle şey yapa şey yapıp gittiği için. Ay ayağım kayıyor gibi hissediyorum. Sen geçiyor musun?
Yani elimden yap geleni yapıyorum. Ama burası çok sıkıntılı Tuba.
Ay sıkıntı. Sıkıntı. Yavaş. Ya ya.
Gittim.
<laughs> Baba.
<chuckles> Ya ne yapayım ya?
<laughs>
Ne yapayım abi ya?
Ya of. Babacığım ölmesene ya. Of ya.
Ya şimdi benim boyum uzun ya sana göre. Ondan benim kafam çarpıyor ama ya.
Ya of baba ya. Of ya.
Sen karşıya geçip beni çekemiyor musun?
Yok öyle bir şey yok. Efe'yle oynadığımız bir tane golf oyunu var. Onda öyle ama o kadar eğlenceli ki. Birimiz top oluyor, birimiz de golf sopasıyla <laughs> topa vuruyor.
Hıı.
Oynayalım mı arkadaşlar? O oyunları da Yusuf abinizle oynayın diyorsan nasıl hemen yorumlara yazın ki beraber oynayalım hain kostokla.
Evet. iki tane doğma hakkımız kaldı.
Ay, ay Yusuf gidiyor.
Ne olacak?
Yusuf gidiyor.
Bak ölme çocuk, ölme.
<laughs> Ay Yusuf gidiyordum az daha.
A, gene düştüm.
Yemin et.
Yok, düşmedim daha.
Ay ödüm patladı.
Ama burası çok tehlikeli ya.
Oh geçtim. Oh, oh. Ya kenara mı ucuna mı nereye atlayacaksın? Az önce atladığın yere atlama ya.
Hıh.
Ya ay bismillah. Allah nereye gittin lan? Ay.
Hıh.
Ay.
Buradayım. Şimdi ben buradan nereye zıplayayım mesela bak şimdi.
Ucuna zıpla.
Şuradan mı zıplasam? Direkt ben buradan karşıya zıplayayım mı?
Ay ne bileyim Yusuf, korkuyorum ya. Ya.
Gene gittim aşağı. <chuckles>
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Allah Allah ya. Heh.
Acaba ben mi orada şey anne olsaydım? Belki ben geçerdim. Ay of ya. Neyse.
Bir kere daha deneyeyim zaten ondan sonra hakkımız kalmıyor, oyun biter. <chuckles>
<laughs> Tamam, bütün şeyleri bitirene kadar son denememiz o zaman bu. Hadi bakalım.
Tamam.
Geç bakalım. Allah ya çok korkunç ya. Heh.
Gel şuraya. Lan!
Aa ne oldu? Düştük mü?
Ya!
Yanlışlıkla beni düşürdün galiba.
Hadi.
Ama gel buradan direkt oraya gidebiliyoruz. Gel. Gel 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 gel.
Gidebiliyor muyuz? Gel.
Gidiyoruz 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 gel. Şimdi ben bu sefer anne olacağım.
Hı.
Ee, desert. Herhalde burasıydı. Bakayım.
Yok, yok, hayır, geri, yanlış yere gittin. Daha az önce oradaydık zaten. Yanlış yere geldin.
Ama a, yanlış yere geldim de orası açılmıyor bende.
Açıldı ama az önce oradaydık.
Sende açılıyordu. O zaman bir dakika ölelim. Sende açılsın.
Tamam tamam gidelim gidelim gel.
Hayır ya, ölüyorum ben. Ölelim. Sen lavaları aç.
Allah!
<laughs> Gel lavayı aç sen. Sen de lavayı açık mı?
Bilmiyorum ki.
Aa, gel şurada bir dakika bir dakika ben bebek olayım. Bekle sen şeye geç. Şimdi hayır.
Ben de bebek olamıyor muyum?
Hayır. <laughs> İkimiz bebek nasıl olacağız? Oradan seç mesela.
Aa, ben lavayı açamıyorum şimdi.
Dedim sana işte açılmıyor diye. Hadi gidelim. Allah.
E biz bunu yapmıştık.
Mecbur bir daha yapacağız işte.
Ana.
Çok uzakta değiliz değil mi?
Lan bırak beni.
<laughs> Ne oldu?
Ya çok uzak, çok uzak, çok uzaktayız Tuba.
Heh. Hadi, hadi bir daha bir daha. Çok az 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 az. Son bir defa deniyoruz arkadaşlar. Yusuf'la beraber. Son defa.
Ama niye buradan başlıyoruz ki bak.
<laughs> Ya deneyemiyoruz ya.
<laughs>
Of ya. Var ya.
Gel gel. Heh. <chuckles>
Acaba kızlardan biri de şey uzaklara gitmişler midir? Deneyecek miyiz bir daha?
Ben, sen bebek ol. Yok ben bebek, bebek olacağım.
Tamam oldu.
Ben bebek olacağım.
Ben mi? Tamam gel bakalım. Ben anne oluyorum tekrar.
Hı.
Lava açılmamış ya. Lavanın şeyini alamamışız Yusuf ondan herhalde. Şimdi.
Tuh ya. Heh.
Koy hadi koydum seni git. Çağır beni. Bakalım.
Ama ben içeriği göremiyorum abi. Siz nasıl aşağı, aşağı görüyorsunuz?
Neyi göremiyorsun ya? Ben her şeyi görüyorum.
Ben, ben tünelin, ben tünelin içerisini göremiyorum şu anda.
Heh.
Sen tüneli görüyor musun?
Evet görüyorum. Boşluk var bak şurada şey var.
Ben, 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 ben oradayken göremiyorum.
Heh.
Ben, ben yukarıdan izliyorum seni.
Allah Allah. O nasıl oluyor ya? Şimdi gidiyorum. Hazır mısın baba? Aa, bu sefer babam değil bebeğimsin.
Hazırım, hazırım. Ha, ha, sen şimdi nah, nah gidersin buradan. Heh.
Niye gidemeyeyim ya?
Heh.
Sen de ha, ne yaptın beni?
Ama az önce benimkini gördün değil mi?
Heh. Geçtim bak gördün mü? Burası neresi ya?
Hı.
Bir dakika burada bebeği bırakmam <laughs> gerekiyordu.
Kız beni bıraksana. Heh. Heh.
Ana bunlar da kıpırdıyor. Geldin mi bebek?
Geldim, geldim.
Daha nerede? Oho bir saat oldu sürüne sürüne. Bakayım şöyle yakınlaştıkça alayım hemen onu. Hemen koyalım.
Ama erken alma. Erken alınca ölüyor, haberin olsun.
Aa tamam doğru diyorsun. Boş boşuna şimdi riske atmayalım. Aç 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 aç.
Hı.
Gel. Heh. Dur şey gelsin de yanlışlıkla şuraya geliyor bazen. Şurada bekleyeyim. Hadi gel gel.
Ya, ya gitsene, gitsene.
Hayır ya tırstım ben ya. Bir dakika riske atamam sırf burası için.
Koş, koş, koş. Son, sonuna kadar gidersin Tuba. Koş, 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 koş.
Yok. Riske atmayacağım.
Aa.
Atmayacağım ya dur. Ben öyle risk sevmem senin gibi. Heh.
Koş, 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 koş.
Bitti. Tamam geçtik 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 geçtik. Teleport. Aha geldik lavalara.
Hı.
Allah Allah.
Ya bir de ölünce niye en baştan başlıyor arkadaş? Yani
Ya hayır lavanın en başından başlasın. Lava bölümüne geçtik işte yani. Değil mi?
evet. Kamera nerede? Ee, bye.
Heh.
E. <chuckles>
Şey Wolfpack. <laughs> Aha bekle dur. Geçeyim ortaya. Tamam devam et.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Git git git. Be Vallahi Yusuf da bebeklik sana çok yakıştı ha. <laughs> Gel.
Ne bileyim. Heh.
Çok tatlı bir bebek oldun. Aha şimdi ben burada ölürüm.
Heh.
Ya zıplasana, niye duruyorsun? Zıpla zıpla.
Ya korkuyorum ya. Korkuyorum. Senin gibi değilim ben.
Heh, zıpla. Ben az önceki yerde niye zıplayamadım ya?
Ne bileyim ya. Of. Gel şimdi.
Bazen.
Bazen oluyor evet. Şimdi in bakalım şu şeye bineceksin. Yukarıdan inen şeye, tamam mı? Beni yukarı çekeceksin sonra.
Hı hı.
Az kaldı arkadaşlar, bu sefer başaracağız. <laughs> Çünkü ben anne oldum, inanıyorum. Haydi.
Hı. Gittim yukarı çık.
Çık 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 çık. Bay bay bebek.
Ben, ben niye halen ağlıyorum ya?
Vallahi ben de hala ne alıyordum Yusuf. Gözümde yaş kalmadı. En sonunda anne oldum da kurtuldum biraz.
Hı.
Çağır bakayım beni.
Tamam.
Heh, neredeyiz?
Heh, heh.
Ne tarafa? Heh.
Şimdi bak, şimdi geldiğimiz yerden gidiyoruz. Bak devam et şimdi. Devam et abi. Devam et. Devam et. Heh.
Tamam.
Basıyorum.
Bas. Gel bebek.
Geliyor. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam, geçiyorum. Ay az kaldı. Senin de geldiğimiz yere geleceğiz. Başaracak mıyız sence?
Bence başaramayacağız.
<laughs> Ya çok kötüsün ya.
<chuckles> Evet. Yaşar.
Ana Yusuf!
He.
<laughs> Araya sıkıştım.
Ya. Ya.
Ay bu ne be?
A!
Ya inanmıyorum sana ya, inanmıyorum. Geçmiştim ya, geçmiştim.
Re <chuckles>
Geçmiştim ya. Aa buradan. Ha bir dakika. Revive mi yaptın sen? Niye buradan geldik? He?
Revive yaptım. Revive yaptım.
Oh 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 be. O kadar yol bir daha gitmeyeceğiz.
<chuckles> Allah'ım Allah'ım ya.
Ya.
Arkadaşlar kabus gibi. Bu nedir böyle?
Ya Yusuf oradan düşülür mü ya?
<chuckles>
Ben beş kere geçtim düşmedim ya. Sen nasıl düşebilirsin ya?
Arkadaşlar. Aha, aha gidiyor.
Allah. Gidiyordum.
Bir
<laughs> Sen gidiyordum sana bakacağım derken şöyle yapıyordum ekranımı. Ay. Hadi gel.
Ne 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 ne.
<laughs>
Hı.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Çok komik bir bebek oldun.
Götür bakalım.
Götürüyorum. Sakın ölme. Düşme, tamam mı?
Ya düşmemek elde değil ama ben çocuğum, bebeğim, düşerim yani.
Ya ben düşmedim. Senin de düşmemen lazım.
Ama burada kayıyor. Allah kayıyorum. Anne, anne kayıyorum.
<laughs> Hayır Yusuf. <laughs> Sana bakacağım.
<chuckles>
Ay. Ya!
Anne bak.
Bu sefer de ben gittim.
Ya olamaz ya.
Hayır ya. <laughs> Neyse.
Ya nasıl bir annesin ya?
Evet gel bakalım Yusuf yanıma.
Ya sen nasıl bir annesin ya?
Gel gel.
Ben yemin ederim kendimi duvarlara vuracağım ya.
Az önce ne kadar güzel geçmiştim değil mi arkadaşlar?
Duvarlara vuracağım.
Çok güzel. Siz şahitsiniz. Çok güzel geçmiştim. Hep onun yüzünden ya. Hep senin yüzünden. Shop. Buradan ne satın alsak ya bakayım. Ee, revive falan veriyor. Bize lavaları <laughs> falan açma verse ya. Evet arkadaşlar değil mi?
Ya yemin ediyorum bu ne ya? İkinci bölümde geçemedik ya.
Of ya.
Oyun bug'lı arkadaşlar. Oyun bug'lı.
Bence bir sonraki bölümümüzde arkadaşlar isterlerse tekrar devamını çekip orada geçeriz. Biz seninle başarırız. Ben inanıyorum. Gelin gelin kızlar. Evet arkadaşlar bu bölümden bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.